Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Daha önce mutlaka köpek kavgalarına tanık olmuşsunuzdur. Biz de tabii ara ara köye geldiğimizde evimizin etrafında dolaşan sokak köpekleri var. Sahipsizler. Bunlara yer yer ekmeklerini veriyoruz, yiyeceklerini veriyoruz. Bugün de yine yiyeceklerini verdim. Fakat köpekler birbirlerine pek müsaade etmediler. Tabii komik bir durum çıktı ortaya. Umarım beğenirsiniz. Hadi bakalım izleyelim. Dışarı çıkıp bir görelim şunları. Kaplan. Öbürüne verelim. <laughs> Kaplan. Gel oğlum.
Orada ekmek mi var?
Ulan bir paylaşamadınız be. <laughs> Oo. Ya yiyemiyorlardı birbirlerinden. <laughs> Oğlum paylaşsanız ekmekleri. Allah Allah. Hoş, hoş. Tepsi. Tepsi. Allah Allah. Köpeklere bak ya. Şşt. Susun. Kaplan, kaplan gel. Gel oğlum, gel. Gel, gel. Ekmek gitti, kavga bitti.
Herkes boğaz kavgası.
Oğlum niye kavga yapıyorsunuz ya? Allah Allah. Ana bunun bacağı şey. Hoş. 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 Bunun bacağına bir bakmak lazım yalnız.